Evet, bugün bu sefer de şey seslendiriyoruz. Öyle öyle böyle böyle bir tane animasyon seslendiriyoruz işte. Şu kapı kapansa. He. Tamam. Başlatıyorum. Neyse. Bir tane bir şey seslendiriyoruz işte. Vejetaryen zing. Hmm, bakayım. Buna. Hmm, aslında işe yarar bu. Oh. Ne haber lan? İyi, senden ne haber? Ay, ay. Tadı çok güzelmiş abi. Ha, ver lan ona. He, onu istiyor. Oh. Ver lan bana onu. Oh. Hmm, bu işe yarar bence. Hadi bakalım. Ya bu ne, sadece dönüyor. Oh. Havuç. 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 Ben bunu yiyeceğim. Nasıl yani, bunu yiyeceğim mi? Anne merhaba. Aa, döverim bak seni. Aa, çok güzel. Oo, bu ne la? Oo, hehe ya dersin. Oo. La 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 la. Eh, ha, havuç yiyeceğim. Hehe. Ne yapıyor lan? Neyse. Merhaba, ben şarkı, ben çok benim çirkin biriyim ve osurduğum zaman her yeri kokuturum. Bak hadi şey yapacağım. Vız. Vız. Sık. Neyse ben gidiyorum. Aha. Bulu bala. Merhaba abi. Puh.
Duru. Yeah! Ver şunu bana. He he al bakayım. He he. Tamam hadi oynayalım. Ben de alıyorum o zaman. Eh. Tamam benim kolsuzluğum. Tamam alıyorum. Hadi havuçla oynayalım. Hmm. Bakıyorum bakıyorum. Aha buldum. Ne yapıyorsun lan? Yay kale yaptım ha. Yay. Aa! Neyse lan o. Lan. Hmm, bakayım bakayım. Oo. Oo. Ver lan. Ver. Dur dur ben halledeyim. He tamam yaptık. Lan lan o benim. Ne? Lan. Lan ver lan onu. İlk ben. Hayır ilk ben. İlk ben. Hayır önce ben. Aa! Hayır ilk ben. Ee, o ya ya ya. Gel lan buraya. Ne lan? Aç şunu. Yeah. Oh. Pardon abi. Lan ne yapıyorsun lan nereye ya? Hı? Buş. Suş. Va suş. Suş. Kung fu. Vaya vaya vaya. Nereye gitti lan? Backrooms'a mı düştü? Nerede? Hı? Lan ne yapıyorlar?
O şeyi al, o şeyi al, onu al. Au. Tamam. Hadi. Oy. Kelebek gel bakayım. Gel. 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 Kalabak yiyeceğim ben. Ben onu istiyorum. Ee, yeah yaptı. Yeah. Şerro. Deniz kuzu, deniz kuzu, deniz kuzu, deniz kuzu. Lan dur. Sevineceğimi keşke dövseydim onu. Kaç. Hadi hadi yürü git. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Sonunda kavuştum be. Bitti. Ne haber lan? Güzellik. Bak bundan uçacağım. Bu ne lan? Hazır mısın? Merhaba. Lan yukarı uçacağız dur. Yukarı uçacağız Eray. Oho. Bakayım. Uçuyor. Gel lan buraya. Elim niye yanıyor? Aa! Aa! Kıyafetlerim üzerinde gitti. Lan gebereceğiz ulan. Aha geberecekler. Hemen şöyle bir kodlama yapalım. Onu altı dak altı dakikada düşecekler oraya. Ya ben şöyle bir sistem kurmalıyım. Pistol sistemi.
Na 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 na. Hehe, hazırıymışken ben şey yapayım. <laughs> Lan gel lan buraya. İh, ih. Lan bu koşuyorken ben niye uçuyorum? İh, ih, ih. Gel lan buraya. Demek buradasın şimdi. Ben bunu koydum. Bunu koydum. Bunu koydum. Hı? La bu ne? Milyonlarca hava, hava yolu uçağı var. Don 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 don. Tut tut tut. Türk Hava Yolları'na geldik. <laughs> Uhu, yaşıyoruz yaşıyoruz. Aa! Hehe. Hele bir ben seni yemek. Ben seni baklava ki yapmak ki. Ehe, ben seni baklava ki yapmak ki seni mangala sokmak ki. Lan ne diyorsun? Gel lan buraya. Baklava ki bizimki gerizekalı ki. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Caciki ile baklava ki bizimki. Yü değil ki. Gözüm yanıyor. Gel lan buraya, caciki ve baklava ki bizimki. Lan uçak uçak üst üste bir uçak. Paraşüt. Yeah. Karı bu. E pardon abi. Hayırdır oğlum? Baklava ki caciki bizimki. Rubble fruit fly. Bir şey göremiyorum bunu. Yeah. İşi var. Ünlüyüz. O değiliz. Keşke olsaydık. Oha, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ay. Yeah, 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 yeah. Tam gebereceğiz. Sadece cennete gideceğiz. Okey. otuz otuz saniyeleri kaldı. Hemen yapmalıyım piston sistemini. Okey. Buraya. Uhu. Hı? Aa, ölmedim. Hı? Yeah, yaşıyorum. Hele bir onu yakalayayım da. Şöyle hop. Allah sana geliyorum. Hı? Yerdayım. Hmm, gebereceğiz. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Tamam, çek bunu. Ee, gebereceğiz. Hadi bismillah. Lan o küçücük şeyler bizi mi tutuyor? Karaya geldik. Karaya geldik. Uhu, kara göründü kaptan. Yeah. Yeah. Kara göründü kaptan. Çaldı bunu. Ben iki dakika şunu dövüp geliyorum. Eh, gene kavga başladı. Irak'la. Bak böyle yapacağız planı, tamam mı? Hmm. Dur lan. He, Fransız peyniri. Olur mu bu? Aa, olur. Hola amigo. <laughs> Hı? Oy, ne yapıyorsun uşağım? İyi, sen ne yapıyorsun? Ne haber? Bunları sen bir dakika bekle. Heh, tamam. Şunu sürelim. Heh.
Bunu az gitsin. Bu ne le böyle böyle. Sen ne kadar kavaya kadar. Kuş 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 kuş. Uuu. İçeride. Ee bak. Ee, güzel. Şunu at gitsin. He, şuna. Tamam mı? Tamam, şurada peynir atalım ağzına. Hop, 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 hop. Oo, saniye saatim gelmiş, görüşürüz. Hey, ah, ah, oh. Gel lan buraya. Uç lan. <laughs> Pardon benim adam. Şey bir yakaladım, tamam mı Ferman? Hadi oynayalım. <laughs> Bunlar böyle oynar, biz de çalacağız onu. Tamam aç. Siz olur öyle biliyordum, sorun yok. Tamam, iyi iyi, sorun yok. Tamam, neyse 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 bakalım bakalım bakalım. Hayır, hayır. Tamam. Burası koku. Hı? Lan ver lan onu. Au. Ulemi. Oradan devam edecek bu video.